Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Hatsan gemicilikle alakalı hangi aracı kurumdan kaç tane yatırımcı başvuru yapmış, kaç yatırımcı halka arza giriş yapmış, bununla alakalı bir video çekeceğiz ve halka arz başvuru numaraları ile kaç yatırımcının halka arza katıldığını tahmin etmeye çalışacağız. Biliyorsunuz zaten daha önceden bu tarz videolar çekiyor çekiyorduk, kanalımıza atıyorduk ve e, halka arza neredeyse e, bir yatırımcıya kaç lot düşeceğini hemen hemen tamamında doğru olarak tahmin ediyorduk. Şimdi halka arzla alakalı Cuma günü saat beşte çıktı ama e, özellikle Ziraat Bankası birazcık işi karıştırdı. Ziraat Bankası tarafında e, yatırım hesabına virmanla alakalı bir limit getirilmiş. Bununla ilgili de bazı yatırımcılar çok fazla mağdur olmuş. Gördüğüm kadarıyla çok fazla yatırımcı mağdur olmuş. Zaten bu e, Adra Gayrimenkul'ün sonuçlarında da ortaya çıktı. Yani beklenenin biraz daha altında e, yatırımcı katıldı. iki milyon yüz elli binin üzerinde bir yatırımcı halka arza katılmış oldu. Hep beraber şimdi de Hatsan'ı e, gelin hangi aracı kurumdan kaç kişi katılım yapmış. İlk aracı kurumumuz Bizim Menkul Değerler. Bizim Menkul Değerler biraz daha küçük bir halka arz, e, aracı kurum olduğu için talep numarası da düşük çıkması gayet normal bir durum. E, evet, Hatsan için e, Bizim Menkul Değerler'den almış olduğumuz talep numarası dokuz yüz kırk üç arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Sıradaki kurumumuz Burgan Bank. Burgan Bank üzerinden Hatsan, Hatsan için aldığımız talep numarası beş bin seksen. Bu e, ekran görüntüsünü bize gönderen Anıl kardeşimize de buradan e, yine ayrıca teşekkürlerimi iletiyorum. Sıradaki kurumumuz ise Osmanlı Yatırım. Osmanlı Yatırım'dan Hatsan için almış olduğumuz talep no gördüğünüz gibi başvuru numarası otuz iki bin sekiz yüz on. Yani otuz iki bin sekiz yüz on kişi e, Osmanlı Yatırım'dan başvuru yapmış demek. Tabii biz bu başvuru numaraları ile alakalı e, ekran görüntülerini alıyoruz ki e, ekran görüntüleri bir nevi bizim için delil oluyor. Çünkü yorumlarda bazen olumsuz ifade e, görebiliyoruz. Hani bu başvuru numaralarını siz mi salladınız, neye göre bu başvuru numaralarını yazdınız diye bazen olumsuz ifadelerle karşılaşabiliyoruz. Bunları da delil olarak sunuyoruz ki sizlere. Bazen hatta o kadar olumsuz eleştiriler oluyor ki e, inanın yani bunları bizim e, kendimizin yaptığını, Photoshop'ta kendimizin yaptığını yazanlar bile oluyor. Yani hiç işimiz gücümüz yok. Bunlarla mı uğraşacağız biz? Sizlere burada bir doğru bilgiyi vermeye çalışıyoruz. Doğru veriyi iletmeye çalışıyoruz. Ayrıca bu talep numaralarının tamamına yakını da saat beşe doğru alınmış olan talep numarası. Bazı dörtte biten bankalarda, kurumlarda dörde doğru, bazıları beşe doğru alınan talep numaraları. Onların da bilgisini vermek isterim. Sıradaki kurumumuz A bir Kapital. A bir Kapital için Hatsan üzerinden girilen talep numarası gördüğünüz gibi on iki bin dört yüz kırk iki gibi bir talep numarası çıkmış. on iki bin dört yüz kırk iki kişi katılım sağlamış. Sıradaki kurumumuz Info Yatırım Menkul Değerler. Info için gördüğünüz gibi Hatsan şurada görünüyor. Yatırımcı sayısı Hatsan sadece sanı çıkmış ama otuz dört bin üç yüz yetmiş sekiz kişi katılım sağlamış Hatsan için. Evet, sıradaki kurum Oyak Yatırım. Oyak Yatırım için Hatsan için aldığımız talep numarası kırk beş bin beş yüz doksan. Yalnız Oyak Yatırım'ı biraz erken aldık. Ee, normalde Oyak Yatırım altmış bin yetmiş bin çıkıyordu. Burada kırk beş bin çıktı ama birazcık erken aldık. Onun da bilgisini vermek isterim Oyak Yatırım'da. Sıradaki kurum ise Garanti Bankası. Garanti Bankası üzerinden almış olduğumuz talep numarasını görüyorsunuz. beş yüz doksan üç bin sekiz yüz otuz dokuz kişi. Ama sa-, öğle saatlerinde aldık. Saat on üç kırk gibi aldık. Onun da bilgisini vermek isterim, ee, Garanti Bankası için. Ve gelelim sektörün en büyüklerinden bir tanesine, Ziraat Bankası. Ziraat Bankası saat beşe beş dakika kala almış olduğumuz bir ekran görüntüsü, on altı elli beşte aldığımız beş yüz on dokuz bin beş yüz üç kişi katılım sağlamış Ziraat Bankası'ndan. Ve en büyüklerinden bir diğeri ise Vakıflar Bankası. Hatsan için Vakıflar Bankası üzerinden talep yapan, e, müşteri sayısı burada bir milyon gözüküyor ama, e, biliyorsunuz Vakıflar Bankası'nda talep numarası doğrudan beş yüz binle başladığı için biz burada beş yüz bini elimine ediyoruz ve, e, beş yüz seksen dokuz bin yedi yüz otuz beş kişi olarak, e, referans alıyoruz bu numarayı, e, dediğim sebeplerden dolayı. Evet, ekranda bu şekilde şöyle bakıp karşılaştırma da yapabilirsiniz. Şöyle bakıp da karşılaştırma yapabilirsiniz. Enerya ile Taten'le. Örnek veriyorum, burada Hatsan için bizim menkul değerlerden dokuz yüz altmış üç kişi başvuru yapmış. E B B altı yüz kırk iki kişi başvuru yapmış. Burgan'dan beş bin seksen, E B B beş bin iki yüz doksan dokuz, beş, E B B'den daha az başvuru yapılmış Burgan'a. Şöyle bakalım.
Yine Osmanlı'dan on, otuz iki bin sekiz yüz on kişi başvuru yapmış. E B B yirmi beş bin altı yüz kırk yedi kişi başvuru yapmıştı. A bir Kapital'den on iki bin dört yüz kırk iki, E B B on bin sekiz yüz yetmiş dokuz kişi başvuru yapmıştı. Info'dan otuz dört bin üç yüz yetmiş sekiz, E B B otuz üç bin kişi başvuru yapmıştı. OYAK'ta kırk beş bin beş yüz doksan görünüyor. E B B yetmiş bir bin kişi başvuru yapmıştı ama biz OYAK'ta biraz erken aldık. Yoksa OYAK'ta yine altmış yetmiş bin civarı çıkacaktı. Halk Bankası verisi elimizde yok maalesef. E, Garanti Bankası beş yüz doksan üç bin e, talep numarası çıktı. Yine erken aldığımızı söylemiştik. E, E-Bebek'te altı yüz kırk üç bin kişi. Ziraat Bankası beş yüz on dokuz bin, E-Bebek dört yüz doksan üç bindi. E, Vakıfbank daha yüksek aslan beş yüz seksen dokuz bin. E-Bebek ise beş yüz yirmi dört bin gördüğünüz gibi. Burayı topladığımızda biz bir milyon sekiz yüz otuz dört bin kişi e, görünüyor. Bizim aldığımız, yani sadece buradaki taleplerin sayısı bir milyon sekiz yüz otuz dört bin kişi. E, bizim tahminimiz üç buçuk milyon gibi bir başvuru olacağı. Tabii bu üç nokta altı milyon, üç nokta yedi milyon da olabilir. Çünkü Ziraat Bankası'nda farklı bir durum söz konusu. Ziraat Bankası'nda bazı kişilerin halka arza katılamadığı ile alakalı çok fazla şikayet geldi. Bununla alakası ben biraz Ziraat Bankası'nı da baz alarak birazcık talebi düşük tuttum. üç buçuk milyon gibi bir e, düşük tuttum. Normalde burada üç nokta yedi milyon yazabilirdim veya üç nokta sekiz milyon çok rahat yazabilirdim ama Ziraat Bankası'nın son gün uygulamış olduğu limitlerden dolayı birçok kişinin katılamadığını düşünerek üç buçuk milyon, burada da üç buçuk milyon e, baz aldığımızda e, kişi başına sekiz ya da dokuz lot düşebilir gibi görünüyor. E, otuz, yaklaşık otuz bir milyonluk bir lot dağıtımı yapılacaktı bireysel yatırımcılara. otuz bir milyona üç buçuk milyona böldüğünüzde sekiz ya da dokuz lot gibi bir dağıtım olacaktır. Bizim tahminimiz bu yönde. Tabii ki pazartesi günü hep beraber göreceğiz, öğreneceğiz. Ama biz pazartesi bekleyemeyen, merak eden yatırımcılar için böyle bir video çekiyoruz. Daha önceki videolarımızda da bakın beş altı lot E B B'ye beş altı lot düşebilir demiştik. Aynen beş lot düş geldi. altı lot geldi. Kuzu gruba on on bir lot düşebilir demiştik. Kuzu grupta birazcık da kaç lot gelmişti? Yine Enerya'da on on iki lot düşebilir. Taten'de on altı yirmi lot düşebilir demiştik. Yine birçok videomuzda da tamamen nokta atışı yapmış olduk. Peki, bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olup bize destek verirseniz seviniriz. Herkese iyi günler diliyorum. Bol kazançlar.